Merhaba arkadaşlar, AUZEF Tıbbi Dokümantasyon ve Arşiv Bilgisi 2020 çıkmış final soruları. Şimdi sorularımıza geçelim. Hasta dosyaları arşivinde bütçe belirlenirken hangisi temel belirleyicidir? Cevabımız geçmiş dönemin harcamaları göz önünde bulundurulur. Soru 2. Gelen evrakların gruplandırılmasına dikkat edilecek hususlardan değildir. Cevabımız acele. Soru 3. Planlama, örgütleme, liderlik ve kontrol fonksiyonları yardımıyla eldeki kaynakları etkin ve verimli bir biçimde kullanarak belirlenmiş amaçlara ulaşma sürecine ne ad verilir? Cevabımız yönetim. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi arşiv komitesinin görevlerinden değildir? Cevabımız arşivde ayıklanacak ve imhası gerçekleştirilecek. Soru 5. Arşivlik malzemenin korunması için nem oranı arşiv depolarında kaç olmalıdır? Cevabımız 50 ve 60 arası. Soru 6. Dosyalama sürecinin son aşaması hangisidir? Cevabımız saklama. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoları takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.